Çaylar hemen geliyor.
Baba ben çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Baba.
Ne oldu? Harçlıklarınızı vermiştim.
O değil baba, başka bir şey söyleyeceğim. Daha ilk günden başlayıp çok sıkı çalışacağım baba.
Söyle bakalım.
Bu dönem takdir alacağım, tamam mı? Söz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz.
Niye yemiyorsun baba? Sana ekmek kızartmamı ister misin?
İstemem kızım, doydum.
Biraz daha çay.
Dur abla, ben babama kahve yaptım.
Kahve mi?
Yine çok sigara içmeye başladım baba.
Sen karışma Mine.
Sen niye hala pijamayla dolaşıyorsun? Git giyin hadi.
Ben kaç defa söyledim ama dinlemedi.
Sen kendine bak. Ayağında çorap yok, terlik yok. Yalın ayak dolaşıyorsun. Hasta mı olacaksın başıma? Sen de git üstünü değiştir hadi.
Üzmeyin babanızı. Laf gelmiyor mi kulağınıza? Nasılsın uşağım?
Günaydın Fikret. Nasılsın? Rahat uyudun mu gece?
Öf, ne oluyoruz ya? Neden herkes üstüme geliyor bu sabah? Rahat bırakın işte. Bırakın. Nefes alayım biraz. Bırakın.
Ne dedi?
Herif resmen bizden bir şeyler koparmaya çalışıyor. Bu açık.
Ama o gün bayağı yumuşak konuştu. Hatta diyorum ki gene köşeye kursam tezgahı belki ona bile göz yumar.
Ya hayal kurmasana be Sermet. Fiko ne dedi hatırlasana. Kudret zor durumda dedi. Ödeme güçlüğü çekiyor dedi.
Ganyan'da hep kaybediyor.
Sırf o mu ganyan oynuyor?
Biz de oynuyoruz ama öyle her seferinde 1-2 milyon bastırmıyoruz. Yok abi. Herif resmen avantaj istiyor.
Senin de işin gücün Kudret'e çamur atmak be Musti.
Ne yapsın? Artık onun adam olmadığını ispat etmeye çalışıyor.
<laughs> Neyse bana müsaade. Ben notere kadar gideceğim. Bir işim var da.
Eczanenin devri için mi?
Ha, eczanenin devri için. Siz ne karar alırsanız ben sizin kararınıza uyuyorum. Ha Cemil, çayları tazele olun, tamam mı?
Günaydın beyler.
Günaydın.
Ne haber Fiko?
Hiç ne olsun. Sen nereye?
Ufak bir işim vardı. Sen de otur bak, burada Kudret'i konuşuyorlar.
Gel böyle Fiko.
Fikret abine de çay getiriyorsun değil mi?
Tabii Hüsnü abi, laf mı yani?
Fikret, çok üzüldük oğlum.
Açma şimdi bu mevzu be Saffet Baba.
İyisin değil mi Fiko?
Çocuklar gene okula başladı ha.
Öyle.
Mağaza nasıl gidiyor?
Ne bileyim, gidiyor işte.
Nihat da şey için gitti. Eczaneyi devrediyor.
Bırak şimdi. Sen ne diyorsun Kudret için Fiko?
Vallahi bilmem ki. Bekleyip görmek lazım.
Fikret haklı. En iyisi beklemek. Adamın asıl maksadı er geç anlaşılır.
Fikret evladım, bir gün geleyim de Ethem dedenin etrafını şöyle bir tanzim edeyim diyorum.
İyi olur.
Çok ihmal ettik muhteremi.
Alemsin yani Saffet Baba. Çocuğun derdi kendine yetiyor zaten. Bir de Ethem dedeyle mi uğraşacak? Sen hiçbir şeye kafanı takma Fiko. Hele o kıza hiç takma.
Mustafa kes.
Ne olmuş yani? Gittiyse gitti. Başkasını bulursun.
Saçmalama Musti.
Bulamazsan senin için biz buluruz. Yeter ki sen iste Fiko. Memlekette kadın kıtlığına kıran mı girdi? Elini sallasan ellisi. Daha güzellerini bile bulursun be.
Yeter ulan yeter be! Sus artık sus!
Bırak.
Yoksa geberteceğim.
Ya bırak beni.
Sorduk ulan sana!
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sen kendi işine bak ulan!
Bıraksana ya. Ya.
Ha, işte buyur. Ben biliyordum böyle olacağını. Senin yüzünden oldu.
Her şeyi bu hıyar ödeyecek Cemil.
Ha.
Doğru vallahi. Doğru söze ne denir? Ben sahiden hıyarım işte. Elimde değil, ne yapayım?
Kadınlardan yana benim de pek talihim yoktur Fikret. Hatta benim yüzüm hiç gülmedi. Bir zamanlar evliydim ama yürümedi işte. Hayatı birbirimize zehir ettik. Sonra da ayrıldık. Sen yine haline şükret.
Şükredeyim ha.
Evet hocam şükret. Sen gençsin daha. En önemlisi de senin çocukların var. Hayatta en kötü şey aşk acısıdır derler. Değildir. En kötüsü nedir bilir misin?
Nedir Nazif Hoca?
Yalnızlıktır Fikret, yalnızlık. Dral dedenin düdüğü gibi sipsivri ortada kalmaktır. Gerçi bir iki uzak akraban var ama hepsi hayırsız. Yıllardır çalan yoktu kapımı. <laughs> İkramiyeyi duyunca dört yeğen birden çıkıp geldi. Onları da ben savdum başımdan. Diyeceğim ailenin kıymetini bil.
Yarın bir şey vardı. Sigortanın süresi mi doluyordu?
Geçen hafta yeniledik hocam poliçeyi. Unuttun mu?
Doğru ya. Peki ne vardı? Ha, abimin duruşma günü. Tabii ya.
En iyisi sen birkaç gün izin yap Fikret. Kendine gel biraz. Hem abinin meselesiyle de ilgilenirsin.
İyi ama işler
Git git, işleri düşünme.
aslında iyi olur. Yani kafam öyle dağınık ki. Bakalım belki yarından sonra.